Yaş 35 yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher. Yalvarmak, yakarmak nanfile bugün. Gözünün yaşına bakmadan gider. Şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Ya gözler altındaki mor halkalar neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Zamanla nasıl değişiyor insan? Hangi resmime baksam ben değilim. Nerede o günler, o şevk, o heyecan? Bu güler yüzlü adam ben değilim. Yalandır kaygısız olduğum yalan. Hayal meyal şeylerden ilk aşkımız, hatırası bile yabancı gelir. Hayata beraber başladığımız, dostlarla da yollar ayrıldı bir bir, gittikçe artıyor yalnızlığımız. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Hiç fark ettim taşın sert olduğunu. Su insanı boğar, ateş yakarmış. Her doğan günün bir dert olduğunu. İnsan bu yaşa gelince anlarmış. Ayva sarılar kırmızı sonbahar her yıl biraz daha benimsediğim. Ne dönüp duruyor havada kuşlar, nereden çıktı bu cenaze, ölen kim, bu kaçınca bahçe gördüm tarumar. Neylersin ölüm herkesin başında Uyudun uyanamadın olacak Kim bilir nerede nasıl kaç yaşında Bir namazlık saltanatın olacak Tah misali o musalla taşında